Evet, sizler için Hande Kazanova'yı yakaladım. O kadar çok soruyorsunuz ki burada gördükten sonra işte burçlarla ilgili, yorum astrolojiyle ilgili bir gün yapacağız, söz veriyorum. Gerçekten, e, sizler için güzellikle astroloji birlikte bir şeyler yapacağız bir gün. Şimdi yakaladım Hande'yi. Bugün neye geldin?
Vallahi hep sen beni arıyorsun Ahu'cum. Ahu beni hep arar. Hande'cim çok güzel görünüyorsun ama hadi gel şunu yapalım. Biraz daha cildin pırıl pırıl olsun. Hadi gel şunu yapalım. Yeni bir uygulama geldi diye. Bu sefer ben tabii onların çok büyük bir takipçisiyim. Bu sefer ben onları taciz ettim. Dedim ki Ahu'cum çok güzel bir uygulama varmış.
Aynen.
Ben Instagram'dan oradan buradan takip ediyorum. Işıltı peelingi.
Evet.
Adı bile ışıltılı.
Aynen.
Peki ne bu ışıltı peelingi? <laughs> Birazdan yapacağım.
<laughs> Zaten ışıl ışıl kendisi. Ee, ama çok iyi bir öğrenci oldu. Öyle diyeyim.
Evet.
Uzun yıllardır birlikteyiz zaten. E, cilt bakımlarımızı düzenli yapıyoruz. Bugün de dedim ışıltı peelingini yapalım. Çünkü çok pratik, çok zamanı yok. on beş yirmi dakika sürecek. Uygulama da çekeceğiz yaparken mutlaka. Sonrasında göstereceğiz. Pırıl pırıl. Minik minik soyulmalar olacak üç dört gün sonra. Ama sonra mis gibi ışıl ışıl bir cilt olacak. Zaten çok güzel. Biz onun güzelliğine güzellik katacağız.
Canım benim. Her zaman güzelliğime güzellik katan tek yer Dekolte Plus ve tabii ki Ahu Karaduman.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Bu arada bir şey daha soracağım. Mesela kaç kere yapmak lazım?
Işıltı peelingini aslında düzenli yapmak çok çok önemli. yirmi bir günde bir, çünkü cilt yenilendikçe tekrar ışıltı vermek gerekiyor. dört seans aslında yeterli, özellikle senin cildin için. Çünkü her derde deva, yani hem akne için, akneli cilt için, onların sönmesi için, akneden sonra kalan izler için, böyle hani minik minik izler olur ya, yağlı ciltte çok çok güzel oluyor.
Hmm. Çok önemli.
E, normal problemsiz ciltte ışıl ışıl parlaması için, lekeli cilt için, şimdi leke problemi çok yoğun çıkmaya başladı, yaz bitti artık. Her derde deva, her cilt için kullanıyor. Sadece süreleri ve uygulama seans sayıları değişiyor. Ama senin için üç dört seans yeterli.
Harika. Okey. üç dört seans daha buradayım.
Aynen.
Bizi takipte kalın.
<laughs>